Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, bugünkü konumuz namazların önemi. Bismillahirrahmanirrahim. فَاِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ فَاِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ. Namazı kıldınız mı? Gerek ayakta, gerek otururken ve gerek yan yatarak hep Allah'ı anın, zikredin. Güvene kavuştunuz mu namazı tam olarak kılın. İnne salate kânet alel mu'minine kitaben mevkûta. Çünkü namaz müminlere belirli vakitlere bağlı olarak farz kılınmıştır. Nisa yüz üç. An Cabir bin Abdillah kâle kâle Resulullah. Cabir bin Abdullah'tan radıyallahu anh naklettiğine göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Miftahul cenneti es-salatu. Cennetin anahtarı namazdır. Tirmizi Taharet bir. Rabbim bizleri hakkıyla namaz kılan kullarından eylesin. Şöyle bir soru var. Vakit namazlarının sünneti ile farzı arasında başka bir şeyle meşgul olmanın sakıncası var mıdır? El cevap, vakit namazlarının farzı ile sünneti arasında herhangi bir ihtiyaç olmaksızın konuşmak, bir şey yemek veya içmek gibi namaza aykırı bir davranışta bulunmak, Hanefi mezhebinin içtihadına göre namazın sevabını azalttığından mekruh olur. Ancak namazların sünneti ile farzı arasında tesbih, zikir ve Kur'an-ı Kerim tilavetinde bulunmak yahut sünnetin evde kılınması halinde mescide gidinceye kadar geçen zaman fasıla ara verme sayılmadığı için bunları yapmakta bir sakınca yoktur. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.